Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Windows X P'de kab şey ev ya da küçük iş yeri ağ kurulumunu şimdi size gösteriyorum. İlk önce sanal makineyi başlatayım. X P'yi başlatayım. Anlatıyorum arkadaşlar. İlk önce bilgisayar kendisine gelsin. Şunu kapatalım. Bilgisayarın ağ bağlantılarını açıyoruz. Ev ya da küçük iş yeri ağ kurulumu. Bu bir dakika. Ev, bunu şimdi ileri diyoruz. İleri. Bağlantı yöntemini seçiyoruz. Eğer bu seçeneği seçerseniz şöyle bir ekran gelir. İnternetten bu bilgisayar doğrudan internete bağlanır seçeneği vardı ya. İşte bu şekilde, bir dakika okuyayım. Bu bilgisayar doğrudan internete bağlanır. Ağındaki diğer bilgisayarlar bu bilgisayar üzerinden internete bağlanır diyor gördüğünüz gibi. Diğer bilgisayarlara da bağlanır. Bu seçeneği ama biz seçmeyeceğiz. Bunu mesken ağ geçidi üzerinden bağlantı nedir şimdi size anlatıyorum. İnternet, internet B C bire gidiyor. Ondan sonra internetini size bir veriyor gördüğünüz gibi. <coughs> Mesken ağ geçidi veya ağındaki başka bilgisayar üzerinden bağlanır diyor ya. Diğer dediğinizde bu bilgisayar internete doğrudan ya da ağ hub yoluyla bağlanır. Ağındaki bilgisayarlarla bilgisayarlarla da internete doğrudan veya ağ hub yoluyla bağlanır diyor. Eğer internet yoksa bu seçeneği seçeceksiniz. Doğrudan internet bağlantısı olmayan bir ağın bilgisidir diyor. Biz bunu seçeceğiz. İleri. Bilgisayar tanıtımı, ileri, ev ağı, ileri, dosya yazıcı paylaşımını açacağız. İleri. Ay. Şimdi işiniz bitti sayılır diyor. Ağ kurulum disketi oluştur dediğinizde sürücü olmadığını algıladı diye bir ekran gelir. Biz bunları seçtiğinizde sürücüye kaydediyorsunuz gibi bir şeye. Bunu, biz bunu seçeceğiz. İleri, son diyoruz ve bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.